Merhaba, ekayonline ekibinden ben Deniz. Bu videoda sizlere Xiaomi'nin dikey süpürgelerinden bir C modelini anlatacağım. Öncelikle kutunun içerisinden çıkanlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi kutu içerisinde ürün ve aksesuarları özenli ve düzenli bir şekilde paketlenmiş durumda. Şöyle bir bakalım buralardan neler çıkıyor. Burada bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Fakat kullanım kılavuzunda Türkçe dil seçeneği yok. Ee, ama ben videonun ilerleyen kısımlarında e, ürünün nasıl kullanıldığını, bakımını, işte aksesuarların ne işe yaradığını gibi e, detayları paylaşacağım. O yüzden umarım kullanım kılavuzuna ihtiyacınız kalmayacak. Ayrıca eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlar kısmında bize yazın. E, elimizden geldiğince orayı takip edip cevaplamaya çalışıyoruz. Bir şarj adaptörü. Buradan ise şarj standı. Buradan ise e, kumaş zeminler için kullanılan başlık. Süpürgemizin ana başlığı, yani sert zeminlerde kullandığımız e, başlığı. Süpürgemizin borusu. Daralan başlığı çıkıyor. Bu açılı olan. Ve bir tane daha daralan başlığı. Bu şekilde. Son olarak da ürünümüzün ana gövdesi olan motor kısmı ve filtre kısmını içinde bulunduran ana gövdemiz. E, kutu içerisinden çıkanlar bu şekildeydi. Şimdi e, aksesuarlarımızı ve ürünümüzü detaylı incelemeye geçelim. İlk olarak süpürgemizin ana gövdesiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi motor, batarya ve toz haznesi olmak üzere üç ana parçadan oluşmakta. Süpürgemizin bu arka kısmında yer alan adaptör girişinden süpürgenizi direkt olarak şarj edebilirsiniz. Bu aşağı kısımdaki ledlerden de şarj durumunu takip edebiliriz. Burada gördüğünüz gibi üç farklı çalışma moduna, modu mevcut. Eco modda bu şekilde. Standart modda bu şekilde.
Ve son olarak da turbo modu mevcut. Turbo modda da bu sesi çıkartmakta. E, bu toz haznesinin üzerinde bulunan max yazısı toz haznemizin e, kapasitesini gösteriyor. Burada bulunan plastik tuşa basarak toz haznemizin içerisindeki tozları boşaltabiliriz. Hazne içerisinde yer alan filtreyi de bir kez döndürerek çıkartıp hazne içerisini nemli bir bezle silebiliriz. Toz haznesi boşaltım ve temizliği oldukça kolay. E, bu plastik filtremiz yıkanabilir özellikte. Yani suyla temasında bir sakınca yoktur. Bu üst kısımda bir adet de HEPA filtresi mevcut. Aynı şekilde döndürerek çıkartıyorum. Bu filtre selüloz yani kağıtsı bir yapıya sahip olduğu için yıkanmasını önermiyoruz. Filtre üzerinde birikmiş olan tozları sallayarak ya da sert bir zemine hafifçe vurarak uzaklaştırabilirsiniz. Su ile teması durumunda e, şişme yapacağı için bu ara kısımlarda tıkanıklık olur. O yüzden e, filtrenizi değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. En güzeli suyla temasından kaçınmanız olacaktır. Aynı şekilde yerleştirip bir kez döndürerek kilitliyorum. Bu plastik filtremizi de kuruluğundan tamamen emin olduktan sonra aynı şekilde toz haznemizin kapağını açıp içerisine yerleştirip tık sesi duyana kadar çevirip kilitliyoruz. E, süpürgemizin bakımı oldukça kolay gördüğünüz gibi. E, şimdi ise başlıkların takımına bakalım. Başlığı takmak için hafif itiyorum ve kendisi yerleşiyor. Çıkartmak için ise üzerindeki tuşa basarak çekiyorum. Aynı şekilde diğer bir başlığımızda deneyelim. Tuşa basıyorum ve çıkarıyorum. Oldukça kolay gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ise başlıklarımızı incelemeye geçelim. İlk olarak ana başlığımızla başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi ergonomik bir tasarıma sahip olan ana başlığımızın bu kısmında esnek olması süpürme esnasında koltuk ve sehpa altı gibi bölgelere erişimde bize kolaylık sağlamakta. Burada görüldüğü gibi başlığın kendisine ait bir fırçası mevcut. Bu fırça içerisindeki motor sayesinde süpürge çalışmaya başladığında otomatik olarak dönmeye başlıyor. Ee, dönerek önüne çıkan parçacıkları içeriye doğru iterek bu kısımdan vakumlanmasını sağlıyor. Şimdi ise başlığımızın bakımına bakalım. Buradaki kilidi kendimize doğru çekerek açıyoruz ve fırçayı içerisinden çekerek çıkartıyoruz. Bu fırça üzerindeki saç ve tortuları elimizle uzaklaştırabiliriz. Ama fırçanın yıkanmaması gerekiyor. Çünkü içerisindeki motor ve şu manyetik kısımlar zarar görebilir. Geri takarken aynı şekilde önce sağ tarafını yerleştirip sonra bu tarafı içeri doğru itiyorum. Kilidini de kapatıyorum. Gördüğünüz gibi başlığımızın bakımı ve kullanımı da oldukça basit.
Şimdi ise e, mite başlığımızı inceleyelim. Bu kısımda hareketli bir parçası mevcut. Bu sayede zemini daha rahat kavrayabiliyor ve süpürme konforu sağlıyor bize. Bu başlığımızda da ana başlığımızda olduğu gibi bir fırça mevcut. Bu fırça süpürgemiz çalışmaya başladığında otomatik olarak dönmeye başlıyor. Çıkartmak için de bu yan kısımda bulunan kilit kısmını bir bozuk para yardımıyla çeviriyoruz. Ve fırçayı içeriden dışarıya doğru iterek rahatlıkla çıkartabiliriz. Fırça üzerinde biriken saçları veya tozları elimizle uzaklaştırabiliriz. Fırça ve başlık yıkanmamalı. Bu başlığın iç kısmı da nemli bir bezle temizlenebilir. Bu manyetik kısımların su ile teması başlığımıza zarar verebilir. Fırçayı temizledikten sonra aynı şekilde içeriye doğru itip yerleştirip bir kez çeviriyoruz. Bozuk para yardımıyla da kilitleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Mite başlığımız bu şekildeydi. Burada bir açılı dar alan başlığımız mevcut. Bu başlığı koltuk kenarlarında biriken tozları toplamak veya duvar kenarına biriken tozları çekebilmek için kullanabiliriz. Buradaki tuşa basarak başlığımızı fırçalı şekilde de kullanabiliriz. Korniş aralarını, duvarı boydan olan kısmında biriken tozları bu şekilde çekebiliriz. Aynı şekilde tuşa basarak fırçayı kullanmaya da biliriz. Tercih size kalmış. Burada bir adet daha daralan başlığımız mevcut. Bu başlığı da daha hassas, gözenekli bölgelerde kullanabiliriz. Fırçalı ya da fırçasız istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Aynı şekilde tuşa basarak fırçasız halde de kullanılabilir. Bu başlığımız da bu şekildeydi. Şimdi ise şarj standımızı inceleyelim. Burada bulunan manyetik temas noktaları ile şarj edilebiliyor. Şuradaki kısımlardan ise duvara monte edilebilir. Bu kısma yerleştiriliyor. Burada bulunan adaptör girişiyle standımızı şarj edebilir hale getirebiliriz. Kutu içerisinden gerekli olan dübel ve vidalar da çıkıyor. Bir adet de şarj adaptörümüz mevcut. Gördüğünüz gibi oldukça küçük ve ergonomik bir yapıya sahip. Süpürgemizin bir adet borusu mevcut. Bu boru boyutu sabit, değiştirilemiyor. Ee, ama bu boyutta da oldukça kullanışlı. Son olarak şarj standının bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Daralan başlıklarımızı bu standın alt kısmındaki yere yerleştirip bu şekilde muhafaza edebiliriz. Süpürgemizi de şarj standına yerleştirmek için önce batarya kısmını ve daha sonra da toz haznesi kısmını stand üzerine yerleştiriyoruz. Bu stand ile süpürgenizi hem şarj edebilir hem de evinizin bir köşesinde muhafaza edebilirsiniz.
Süpürgemiz bu şekildeydi. Şimdi ise süpürgemizin performans testlerine geçelim. Serpiştirmiş olduğumuz peçete parçacıklarını fırçası yardımıyla iç kısmına iterek vakumluyor. Gördüğünüz gibi arka kısmında hiçbir tane bile peçete bırakmadı. Parke zeminde de oldukça güzel bir performans gösterdi. Ana başlığın sahip olduğu bu manevra kabiliyeti temizlikte bize oldukça kolaylık sağladı. Süpürgemizin tanıtımı bu şekildeydi. Süpürge ile ilgili aklınıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında bize yazın. Yeni gelen ürünlerimizden haberdar olmak ve kampanyalarımızı takip edebilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.